Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Borsamız bugün BIST yüz endeksi dokuz bin üç yüz on iki virgül on iki puanla eksi sıfır virgül otuz beş ile kapadı. Peki dolar ve euroda durum ne? Ona bakalım. Dolar artık otuz bir T L'yi atladı arkadaşlar. sıfır virgül otuz üç yükselişle. Euro ise otuz üç T L elli iki kuruşta sıfır virgül otuz üç yükseliş onda da mevcut. E, Ons'ta stabil hareketler devam ediyor. iki bin yirmi dört dolarda şu an için onsumuz arkadaşlar. Peki en sektörlere geldiğimizde durum neymiş? Tasarruf, finansman e, birinci sırada, ikinci sırada bilişim ve yazılım, üçte varlık yönetimi, dörtte faktoring ve beşte teknolojik ürün ticareti yer alıyor. Peki düşenlerde durum ne arkadaşlar? Kağıt ve kağıt ürünleri, cam, seramik, porselen, tekstil, giyim, deri, e, ana metal ve imalat. Şimdi arkadaşlar genel manada baktığımızda bilişim ve yazılım ve teknolojik ürün ticareti aslında dünkü videomuzda neleri anlatmak istediğimizi ve nelerin olduğunu bizlere gösteriyor. Şimdi burada mesela bir sürü şirketimiz var. Şöyle Pro'ya alalım. Hektaş'ı var, işte Sanfm var, Ekpro var, Magem var, Vestel var, Patek var, Garfa var vesaire vesaire bir sürü şirketimiz var. Konumuza geleceğim ama öncelikle e, dünkü videoyu biraz daha bastırmak istiyorum. Şimdi bu şirketlerin hepsi, yani bugün sağ tarafta da aynı şekilde Lokman Hekim'den tutun, Ereğli'sinden, işte Kimpur'undan e, teknoloji olmayan şirketler almaya çalışıyorum daha çok. E, mesela Ege Seramik, işte Deva şirketi, e, Hektaş şirketi. Bu şirketlerin hepsinde teknoloji ve bilişim ve yazılım kullanılıyor arkadaşlar. Gerek verimlilik için, gerek otomasyon, gerek robotikte e, bunların kullanılması şart. Veyahut da pazarlamada, yani dijital pazarlamada, sosyal e, medyada, yani teknolojinin artık alanımıza girmediği bir yer kalmadı. En e, basit örneği artık insanoğlunun üç bin, beş bin artık yani Hazreti Adem'den beri diyelim yapmış olduğu neydi? Tarım var, hayvancılık var. Bunlarda dahi teknoloji çok üst seviyelere çıktı. Yani teknolojinin girmeyeceği bir sektör yok. Ha, ha, böyle bir sektör varken bu sektörün büyümeme şansı var mı? Bilişim ve yazılım sektörü e, veya enerji e, teknolojileri sektörü. Bunların büyümeme şansı var mı? Yok arkadaşlar. Bu sektörler ve bu sektörlerde e, gelişmekte olan firmalar kat ve kat e, büyüyecekler ve büyüdükçe de bilançolarına yansıyacak ve bu bilançoları da tabii ki doğal olarak fiyatlayacaklar arkadaşlar. Şimdi e, bu sektörlerden olan bir şirketimize bugün kontrol matiğe bakacağız. Sabah e, gelen bir kap var arkadaşlar. E, grup şirketi e, Progresiva Enerji Türkiye'nin en büyük şebeke ölçekli enerji depolama projesini Tekirdağ'da hayata geçirecek demiş. Tesisin inşası için Çinli Harbin Elektrik ile E P C anlaşması, yani E P C mühendislik anlaşması imzalanacak.
üç yüz milyon dolarlık finansman Çin'den H E I aracılığıyla, aracılığıyla sağlanırken grup şirketi Pomega yerli depolama sistemlerini sağlayacakmış arkadaşlar. iki bin yirmi yedide geçici kabul aşamasına gel-, gelmesi beklenen projenin bir gigawattlık depolama tesisinin iki bin yirmi beşte devreye alınması planlanıyor. E, çok büyük bir e, tesis ve gigawatt bazında da ilk defa e, Türkiye'de olan bir tesis diye e, en azından ben öyle biliyorum. Daha önce hatırladığım kadarıyla gigawatt boyutunda e, bir depolama tesisi devreye alınmamıştı. Ülkemizin de enerji bağımsızlığı açısından e, hayırlı olmasını diliyorum. Bu tarz büyük projeler e, bu şirketi ve bunun gibi şirketleri küresel bazda, global bazda dev hale getirecektir. Peki e, projeye ilişkin anlaşmadan önce tabii ki açıklamalar var arkadaşlar. Kontrolmatik'in Yönetim Kurulu Başkanı Sami Aslanhan neler demiş, onlara e, bir bakalım. E, ve daha sonra videomuza devam edelim Kontrolmatik'i inceleyerek. Benim burada kendi aldığım notlar var. Oradan sizlere okuyacağım. Türkiye adına e, böyle bir projeyi hayata geçirecek olmaktan mutluluk duyduklarını belirtmişler. Türkiye'nin enerji üretimi ve enerji ihracatı konu, konularındaki büyük potansiyeline katkı sağladıklarını ve aynı zamanda da karbon emisyonu azaltma hedeflerine daha hızlı ulaşma konusunda da ülkelerine hizmet ettiklerini belirtmişler arkadaşlar. Önemli bir adım attık demiş. Daha sonra da projenin konumu itibariyle enerjinin en yoğun olarak tüketildiği, yani Çorlu ve bölgede Çerkezköy'de büyük sanayiler var. Bu, bunu kastettiğini düşünüyorum. Yakınlığına da dikkat çeken Sami Bey hem gigawatt saat ölçeğinde ilk depolama tesisi hem de yüzde kırklık yüksek kapasite faktörüne sahip resten sağlanacak enerji üretimiyle kullanıcılara, kullanıcılara ulusal şebekeye emre amadeliğe yüksek yeşil enerji sağlayacaklarını e, ve projeyle Türkiye'nin enerji arz güvenliğini güçlendireceklerini vurguladı. Peki Çinli ortaktan da e, bir takım açıklamalar var arkadaşlar. E, bunlar da nelermiş, onlara da bir bakalım. Bir özet raporu da gelelim. E, Çinli ortak ne demiş arkadaşlar? Türkiye'de bugüne kadar birçok projenin hayata geçmesine katkıda bulunduklarını belirtmiş. E, Türk hükümeti yeşil enerji ve sektöründe gelişimini teşvik ediyor ve tercihli politikalar uygulayarak büyük miktarda yatırım çekiyor. Yeni enerji ve enerji depolamaya yönelik pazar alanı çok büyük diyor. Türkiye'de on beş yıl aşkın e, proje deneyimine e, sahip Çinli şirketlerden biri olarak Türkiye'deki düzenlemelere, yani kanunlara uyacaklarını, yerel ortaklarını da destekleyeceklerini ve projeleri yüksek kalite ve verimlilikle yönetecek, yöneteceklerini aktarmış. Bugün imzalanan enerji depolama projesini Türkiye'nin enerji sistemini güçlendireceğine, Türkiye'nin ekonomik kullanılmasına yeni katkılar sağlayacağına ve e, Türkiye'nin açıklamış olduğu e, iki bin elli üç sıfır karbon projesinde önemli rol oynayabileceğine inanıyorum demiş arkadaşlar. E, iki şirketin de tabii ki açıklamaları mevcut. İkisi de olumlu açıklamalar. Bu açıdan baktığımızda Kontrolmatik'in yapmış olduğu bu yatırım e, basit bir yatırım değil. Çok çok büyük bir yatırım. E, finansal tablolara bir iki yıl içinde tabii ki yansıyacaktır. E, bildiğiniz üzere Kontrolmatik'i Daha önce aslında defalarca anlattık ama e, anlatılacak bir şirket mi? Hala da anlatılacak bir şirket. F K'sı e, piyasa değeri bölü defter değerine göre değerlendirilecek bir şirket değil arkadaşlar. Yani bunu e, belirtmiş olayım öncelikle. Yani bunlara bakarak yatırım yaparsanız bu iş olmaz. Çünkü e, daha önce fiyatı çok daha gerilerdeydi. O zaman da F K'sı vesaire yüksekti. E, bunlara bakılmaz. Şirket yatırım yapıyor. Yatırım yaptığı için de e, borçluluğu bakın gayet yüksek. E, cari oranı sıfır doksan bir, kaldıraç yetmiş beş elli üç. E, borçlulukla ilgili sıkıntıları var ama bu yatırımları bittiği zaman e, şirket bana sorarsanız küresel bazda e, dev haline gelebilecek pozisyona doğru gidiyor ve e, gerek projeleri gerek iştirakleriyle de bu hareketini e, beş altı yıl içinde belki de tamamlayacak ve iki bin otuzdan sonra çok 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 büyük yerlere gelecektir. Ha hocam iki bin otuz çok uzun bir tarih. Yani bu kısım tabii ki sizi bağlar. E, orta uzun vadeden bahsediyoruz. Sonuç itibariyle kısa vadede bir şey diyemeyiz. Yani bugün tavan yapması e, bunu kısa vadede konuşabilmemiz anlamına gelmiyor. Yani bugün tavan yapar, yarın yüzde bir yapar, cuma günü bir bakmışsınız eksi beş açar. Yani meselemiz bu değil. Biz burada projeyi anlatıyoruz. Projenin büyüklüğünü ve yapılan işin e, gigawatt saat boyutunda Türkiye'de ilk defa olduğunu, e, Çinli ortakla üç yüz milyon dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz arkadaşlar. Çoğu e, BIST şirketinin piyasa değerinden büyük bir yatırım. dokuz milyar T L'yi geçiyor, on milyar T L diyelim hatta e, bir yatırımdan bahsediyoruz. Şaka değil, e, bu yatırım miktarı da e, vizyonu da çok büyük. iki bin elli üç karbon emisyonu vizyonuna da hizmet ediyor aynı zamanda. Hepsini alt alta e, topladığımızda tablo, ortaya çıkan tablo e, teknolojiyle vizyonun beraber birleşimi ve e, bu birleşimin sonucunda da temiz ve yeşil enerji elde edilmesi ve bu şirketin de tabii ki bu kadar e, temiz ve yeşil enerji aynı zamanda karbon emisyonuna hizmet ederken e, karşılığında yarın öbür gün orta uzun vadede alacağına inanmamız. Yani anlatmak istediğimiz bu arkadaşlar ve daha önce de anlattık, kontrolmatik e, ve işte teknoloji şirketlerini konuştuğumuzda aslında bizleri yanıltmıyorlar. Ama burada teknoloji şirketlerinde tabii ki hepsi değil. Yani proje bazlı olaylara bakmamız gerekiyor. Peki karnesine değil de ben daha önce çok inceledim. Bir daha incelemeyeceğim ama bekleyen bir sermaye artırımları var. Bunu belirteyim. yüzde yüz bedelli, yüzde yüz yirmi beş bedelsiz olmak üzere iki yüz yirmi beşlik bir sermaye artırımı mevcut. Son takas analizine de bakalım. Durumu neymiş arkadaşlar? yirmi Şubat tarihi itibariyle site Citibank'ta çok kuvvetli bir satış olmuş. Ak Yatırım ve Info'da bunları takip etmiş. Peki alanlar kim? Yapı Kredi, Yatırım Fonları ve Meksa alımlarını yapmış. Ee, peki tahtanın sahibi kim arkadaşlar? Birinci sırası, daha doğrusu sahibi demeyelim. İş Yatırım birinci sırada, arkasından Garanti Yatırım, üçüncü de e, Vakıf Yatırım geliyor.
Aylık yabancı takasına baktığımızda son ay yabancının sattığını görüyoruz. Daha önce üç ay boyunca yabancı satmış. İşte bu bölgeler aslında fırsat bölgeleriydi. Belli bir oranda da düştü. E, bu düşüşleri iyi değerlendirmek lazım. Proje, şu manada iyi değerlendirmek lazım diyorum. Bunu kontrol matiğin özelinde demiyorum. Zaten anlattıklarımız burada yatırım tavsiyesi değil. Bir mantık, bir e, düşünce biçimi aşılamaya çalışıyoruz arkadaşlar. E, yani düşüşler ne anlamda fırsat? İyi şirketlerde fırsat. Yani bir şirkete güveniyorsanız, yaptığı işlere güveniyorsanız düşüşlerden korkmamanız, ya maliyetinizi düşürüp ya da maliyet umurunuzda değilse de uzun vade düşünüyorsanız ortaklığınızı arttırmanız gerekiyor. Fonlarda bakalım durum neymiş? Çok fazla artan bir fonumuz var mı? Öncelikle ona bakacağım arkadaşlar. E, bu noktada bakın U P E fonu var. U P E fonunda bir elli altılık bir e, pozisyon var. Sıfırdan tabii ki az bir yükseliş değil. Onun haricinde yani artışlar var ama e, hani çok büyük keskin bir e, yükseliş olan bir fon yok. Bir tek U P E fonu gördüm şu an için. E, U P E fonu neymiş? Ünlü Portföy Yönetimi A Ş'nin e, bir fonu. Hisse senedi yoğun fonmuş arkadaşlar. E, baktığımızda son bir yılda yüzde yüz on yedi virgül doksan üç kazandırmış. E, bu fonumuzda en büyük kontrolmatik artışı da e, bu fonda gerçekleşmiş. Evet, e, genel manada anlatmak istediğimizin e, ne olduğunu anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. E, kontrolmatik ve e, vizyonu, misyonu olan projeleri olan e, projeleri geleceğe yönelik olan şirketler çok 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 önemli ülkemiz için de biz yatırımcılar için de e, bunları baz alarak yatırımlarımızı yapmamız lazım. E, hep aynı işlevi yapan değil de yeni bir vizyon katan, yeni bir bakış açısı katan ve geleceğin dünyasına yatırım yapan şirketler emin olun ki bizlere daha çok kazandıracaktır. Aynı Amerika'daki Nasdaq'taki e, teknoloji şirketleri gibi diyorum ve videomu bu noktada bitiriyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bizleri beğenip, videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. E, yorumlarda görüşürüz arkadaşlar.